Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız yine bayiden çıktığı gibi bize gelen T-ROC Style aracımız 2023 model, daha ortalama 180 km civarında. Biz aracımıza adaptif cruise kontrol, şerit takip, kablosuz şarj ve otomatik bagaj uygulamasını yaptık. Ön logomuzun içerisine radarımızı taktık. Şimdi seramik logomuzu takıyoruz. Ön camımız destekliyor zaten. T-Roc'lara değişime gerek yok. Kameramızın gözünü içinde görebilirsiniz zaten. Şerit takip kameramızı taktık. Otomatik vakumlu bagajını taktık. Anahtar elimizde. Logodan açıp buradan tuştan kapatabilirsiniz. Kumandadan açıp tekrar kumandadan da kapatabilirsiniz. Onu da sizlere gösterelim. Çift pistondur. Her ikisinde de elektrik mevcuttur arkadaşlar. Bu şekilde tekrar kapatabiliyoruz. İsterseniz içeriden de kapatıp açabilirsiniz. İçeriden açtık. İsterseniz yine tuştan, kumandadan ya da logodan ya da içeriden tekrardan kapatabilirsiniz. Vakumludur. Çift piston olarak görev görmekte arkadaşlar. Şimdi içeriden diğer özelliklerimizi gösterelim sizlere. Aracımız 2023 model. Kilometremizi gösterelim. 186 kilometrede. Şurada özelliklerimizde lane assist'imiz, adaptif cruise kontrolümüz, hız sabitleme sistemimiz, front assist'imiz bu şekilde. Şurada uzun far asistanımız görünmekte. Şerit takibimiz ve adaptif cruise kontrolümüz. İsterseniz normal cruise kontrolü de kullanabilirsiniz. Ayrıyetten ışıkta light assist'imiz bu şekilde. Renk ambiyansta kadranla medyanın renklerini değiştirebilirsiniz. Menü kısmında asistanlara girdiğimiz zaman ayarlarda otomatik mesafe ayarı, front asistimiz, şerit takip asistanımız ve adaptif şerit kılavuzumuz. Şeritte virajları gayet stabil şekilde almakta. Ayrıca trafik işareti tanıma sistemimizde bu şekilde. Ön camımıza kameramızı yerleştirdik. Şurada. Ayrıca direksiyon tuş takımımızı ve çerçevemizi değiştiriyoruz. Şu şekilde ikisi birlikte değişiyor. Çerçeveyle birlikte geliyor arkadaşlar.
Onun yanı sıra ön logomuzun içerisine radarımızı ve seramik logomuzu takıyoruz ve adaptif cruise kontrol ve şerit takiple birlikte 8 özelliği aktif ediyoruz. Ayrıyeten aracımıza da diğer bir özellik, kablosuz şarj özelliğini ekledik. Şöyle bıraktığımız zaman görmektesiniz. Kablosuz şarjımız. Tekrar çıkartıyorum. Bu şekilde. Ürün montajımız bitti. Şimdi test videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Sizler de bizleri takip ederek yaptığımız araçları, yaptığımız donanımları görebilirsiniz. Bizleri takipte kalın. Hepinize iyi günler diliyorum.